Kızlar gezelim mi?
Ne kadar güzel araba.
Araba senin mi birader?
Hanımefendi birader demeyin, lazım olur. Evet, araba benim.
Vay.
Ne bu markası?
Markası bu ne? Porsche.
Wow.
Porsche.
Porsche. Gezdireyim mi hanımlar?
Kaç model bu?
Bu model daha üretilmedi. Porsche bana özel üretti bunu. iki bin yirmi beş.
Sen çok mu zengin?
Çok zenginim ben. Bende var ya bok gibi para var. Beraber yiyelim mi?
Ya biz de nerede gezdireceksin?
Nerede mi gezdireceğim? Sizi var ya İstanbul'un en güzel semtlerinde. Ümraniye, Kuştepe, Fikirtepe, Güngören, Tuzla, Gebze'ye de götürürüm sizi.
Ulan mal Gebze İstanbul'da değil.
Olmasın, ne fark eder? Sonuçta gezdiririm sizi. Arabamla.
Ne iş yapıyorsun bakalım? Yakışıklı bir beyefendi.
Ne iş mi yapıyorum? Yakışıklı bir beyefendi mi? Yakışıklıyım değil mi? Ben kaldırım mühendisiyim.
Kaldırım mühendisi?
Freelance boş adam.
Yani evet, freelance, evet sayılır. Ne dersiniz hanımlar? Gezelim mi? Ha? Takılırız. Oradan da bana geçeriz.
O bizi mi yürüyor?
Yo, ciddi düşünüyor.
Evet hanımlar, ben ciddi düşünüyorum. Evleneceğim sizle. Anam dedi ki kız bul dedi kendine.
Canım sen nerede oturuyorsun?
İstanbul'un en güzel semti, en zengin yerinde. Tuzla Şifa'da.
Tuzla Şifa çok mu kaliteli bir yer?
Heh. Bütün lüküs daireler orada.
Sen çok zenginsin öyle mi?
Ya çok ne kelime. Aşırı çok zenginim. Porsche'm var benim.
Gerçekten de araba senin mi?
Allah çarpsın benim araba.
Allah çarpar mısın bilmiyorum ama birazdan biz seni çarpacağız.
Kızlar niye beni çarpıyorsunuz?
O araba var ya o araba.
Evet benim araba.
O araba bizim.
Sizin mi? Nasıl sizin ya? Yok be, sizin değildir. Karıştırmışsınızdır.
Lan mal, ben bu araba tanımıyorum mu?
Yapma ya, araba gerçekten sizin miydi? <laughs> Ben size zaten şaka yaptıydım.
Bu arabayla karıyı düşüreceğini mi sanıyorsun?
Evet, bu arabayla karı düşüreceğimi sanıyorum.
Bak canım, karı arabayla bakmaz, yanlış yoldasın.
Nasıl yani, karılar arabaya bakmaz mı? Düşmez mi?
Düşmez tabii, kişiliğe bakar.
Öyle mi? Kişiliğe bakar. İyi peki, ben gideyim o zaman. Haydi görüşürüz.
Şunu bak, gerizekalı.
Ya boş ver. Bir dakika, benim tipsiz koca arıyor.
Tipsiz değil mi kız? Kocan çok zengin.
Aa boş ver canım, bizim için ne önemli şey? Cep güzeli.